Omuzumuza lastikle kuvvetlendirme ya da dumbbell'la kuvvetlendirme çalışması yapacağız. Avuç içime koydum her iki lastiği, sonra böyle döndürerek kapattım. Dik oturuyorum. Nefes aldım. Nefes verirken doksan dereceye kaldırarak yavaşça açıyorum. Çok gergah yapmışım. Yavaşça açıyorum, kapatıyorum. bir ve iki ve üç, omuzlarım kulaklardan uzak, dik oturuyorum. beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz, son kez on. Şimdi indirdim. Ellerimdeki lastiği bırakmadan omuzlarımı önden arkaya, önden arkaya birkaç kez çevirdim. Sonra bir sağ bir sol belki birkaç kez çevirdim. Ve son olarak da bana ne, bana ne, bana ne yaptım. Bana ne yaparken de başımı bir sağa bir sola, bir sağa bir sola birazcık hareket ettirdim. Şimdi ikinci seri için kolları yukarıya kaldırdım V harfi gibi nefes aldım. Nefes verirken yavaşça aşağı indiriyorum. Tekrar kaldırıyorum. Yavaşça aşağı indiriyorum. Tekrar kaldırıyorum. Lastiği olan lastikle yapabilir. üç. Dumbbell olan dumbbell'la yapabilir. dört ya da boşta da yapabiliriz eğer zor geliyorsa ve beş. altı ve yedi, sekiz, dokuz ve on.